A Z M Ajansı olarak Dereli'deyiz. Dereli İYİ Parti İlçe Başkanı Nimet Özbek Hanım'la beraberiz.
İlçe başkanı. Evet.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben teşekkür ederim. Tebrik ederim. Bu arada e, görevi yeni devraldınız bildiğim kadarıyla.
Çok teşekkür ederim. Yeni aldım. Yeni aldım.
on Kasım iki bin yirmi iki
on Kasım iki bin yirmi iki.
e, ilçe başkanı seçildiniz.
Evet.
E, o zamanki haberlerden okuduğum, hatırladığım kadarıyla tek listeyle seçime girdiniz.
Tek liste.
Geçerli oyların tamamını alıp İYİ Parti Dereli İlçe Başkanı oldunuz.
Alıp. Evet.
Evet, e, şimdi çalışmalarınızla ilgili bize bilgi vermeden önce kısaca kendinizi bir tanıtır mısınız?
Ee, kurucusuyum. Kurucu üyelerindenim buranın.
İYİ Parti Dereli kurucu üyesi.
İYİ Parti Dereli kurucu üyelerindenim. Ee, zaman içerisinde kendi başkanımız ile talip olunca e, ben de buraya talip oldum.
O talebi de yerine geldi.
Dereli'ye.
E, ona da hayırlı uğurlu olsun diyoruz buradan.
O talebi de yerine geldi.
İl başkanı oldu İsmail Bey.
Evet.
İsmail Bektaşoğlu.
E, evet. İsmail Bektaşoğlu.
Evet.
E, onun dışında ben buraya talip oldum. Görevi ben üstlendim. Emekli hemşireyim. E, buralıyım.
Buralısınız.
yirmi beş yıl görev yaptım sağlıkta. Onun dışında e, birçok şeylerde yine görev aldım.
Evet. Sonrasında siyasete ilk adımı nasıl attınız?
Siyasete ilk adımım daha öncesinden ideolojik olarak siyasetteydim. Çok böyle iç içe bir siyasetim olmadı. Ama son zamanlarda aktif siyasete, evet.
Ya aktif siyaset hayatım yoktu diyorsunuz.
Aktif siyasete beş yıl önce başladım bununla beraber.
İYİ Parti ile birlikte başladınız.
Evet. İYİ Parti ile başladım. Ama şu anda gayet iyi gidiyor. Kırsal bir kesimdeyim. Kırsal kesimde olmanın da zorluklarını yaşıyor muyum? Elbette ki zor olacak ki başaracağız biz bu işi.
Kesinlikle. Yani buradaki yaşanabilecek zorluklar, hani ben kendi açımdan düşünecek olursam en azından ile ulaşım noktasında, hızlı bir şekilde hareket etme noktasında biraz zorluk çekiyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Zorluğumuz var. Evet. O var. Bir de bizim kırsal kesim eğitim eksikliğimiz var. Yani halkımız o kadar çok yüksek eğitimli değil. Bu konuda onlarla beraber olduğumuz zaman biraz zorlanıyoruz. Kendimizi tanıtmakta, kendimizi anlatmakta biraz zorlanıyoruz.
Kendinizi ifade etmekte. Artık o da sizin e, parti politikalarınızla falan alakalıdır.
Ee, tabii ki zaman içerisinde onlarla da bu şeyi, sıkıntımızı gidereceğiz yani.
Yani şu an e, halkla iç içesiniz.
Şu anda halkla iç içeyiz.
Ziyaretleriniz var. Ne gibi çalışmalarınız var?
Ee, kısa zaman içerisinde esnaf ziyaretlerimiz başlayacak bu hafta içerisinde ama hava şartları malum görüyorsunuz.
Evet, biz de karlı bir havada geldik.
Ee, evet.
Dışarıda da yoğun bir kar yağışı var.
İnşallah bu haftanın son gününden başlayacağız artık esnaf ziyaretlerimize. Ee, onun dışında Etkinliklerimiz olacak ama şimdi şu anda onları bir listeleyemedik. Listeleyip onları da sizinle paylaşacağız inşallah.
İl başkanlığı seçim süreciydi. İşte sizin e, seçilip evet
Tabii sıkıntılı günler geçirdik. E, Kongreler, işte il başkanı seçimleri falan derken başka yerlerdeydik.
Dereli'den çok başka yerlerdeydin sen.
Henüz kendimize yeni yeni geleceğiz.
Şöyle oluyor biraz herhalde, işi bitiren kongresini yapan başka yerlere koşuşturuyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Tekrardan dönüp e, kendi noktanıza geldiğinizde biraz zaman geçmiş oluyor.
Evet. Geçmiş oluyor, evet. Öyle oluyor yani.
Evet Nimet Hanım, şimdi il kongresiydi, ilçe kongreleri derken döndünüz dolaştınız, tekrar Dereli'ye geldiniz.
Evet.
Siz de bir muhalefet partisinin buradaki ilçe başkanısınız.
Evet.
E, kendi ilçeniz özelinde e, insanlara ne anlatıyorsunuz? Yani bu ilçenin eksiklikleri neler? Sonuçta muhalefet partisinin bazı şeyleri dile getirmesi gerekiyor.
Evet.
Bu noktada sizin düşünceleriniz nedir?
Bizim düşüncelerimiz, en büyük eksikliğimiz bizim kadınlar pazarımız yok. Kadınlar pazarı, kapalı bir kapalı kadınlar pazarımız olmadı. Bizim tek şeyimiz onu yapmak, kadınlarımızı rahatlatmak kuruluyor ama şöyle katılım oluyor fakat doğru dürüst bir yerler olmadığı için hepsi darmadağınıklar.
Kadınlar pazarı normalde oluyor, kuruluyor. E, katılım da oluyor.
Bundan çok şikayetler, evet.
Nezih bir ortam istiyorsunuz.
Onları bir araya getirip onlara güzel bir ortam sağlayıp orada ekonomik sıkıntılarını gidermeleri bizim
Yani kadınlar pazarından kastınız buradaki yaşayan yerel halkın, bayanların, kadınların kendi ürettikleri ürünleri, mamulleri getirip orada sergilediği alan ve çok salaş vaziyette.
tabii, evet, getirip orada
Şu an diyorsunuz biraz daha düzgün, kapalı bir yer talebimiz var.
aynen dağınıklar, üstü kapalı, onların daha bir rahat ortamda satışlarını yapabileceği yer lazım. Biz onun e, derdindeyiz. Gelirsek inşallah onu başarmaya çalışacağız.
Başka var mı? Yani kadınlar pazarı dışında Dereli'yi bize anlatacak olursanız, e, Dereli iyi ile daha iyi olacak dediğinizde o iyilikler ne olur, neler olur?
İyilikler ne olabilir? Henüz bir çay bahçemiz yok. İnsanların bir araya gelip oturup sohbet edebileceği bir çay bahçemiz yok bizim. Ee, onun dışında yine köprümüz, çarşıya geçiş noktalarımız yok. Yıkıldı. Ee, uzun zamandan beri de yapılmıyor. İnsanlar bu konuda çok mağdur. Ta işte ne bileyim çok uzaklardan gelip dolaşıp çarşıya gelebiliyorlar. Bu da imkansızlıklarından bir tanesi. Herkesin şikayeti bu. Ee, bize de ulaşıyor.
Size de ulaşıyor bu şikayetler.
Konuştuğumuz zaman bütün bunları söylüyorlar. E, köprülerimiz malum belli zaten. Bir an önce onlar inşallah yapılır da ortaya gelir.
Köprü deyince Nimet Hanım, Allah bir daha göstermesin. Benim bu Dereli seli geldi aklıma.
Evet.
E, oradan bir soru sorayım size. Dereli selinde çok etkilenen insan oldu.
Çok.
Çok etkilenen insan oldu.
Göç olayımız çok fazla oldu.
Çok fazla oldu. E, sonrasındaki süreci, e, bunu bu soruyu belediye açısından ya da mevcut iktidar açısından e, nasıl anlarsanız ya da nasıl cevaplarsanız o şekilde cevaplayabilirsiniz.
Çok fazla göç verdik.
Neler gördünüz, neler gözlemlediniz? Yani süreç iyi yönetildi mi? Sel sonrası Dereli'nin durumu nedir?
Sel sonrası Dereli'nin durumu bana göre çok da e, güzel yönetilmedi.
Ama baktığımızda ilk günden itibaren buraya bakanlar geldi, Cumhurbaşkanı geldi.
E, baktım, bakanlar geldi, geldi ama e, yok, her şey ortada, şu anda bile görüyorsunuz yani her taraf enkaz halinde. E, bunu o zamanlar yapılır mıydı? Yapılırdı yani. Yapılmak isteseydi yapılırdı. Şu anda
Neler mesela yapılmak istenip de yapılmayan şeyler neler?
yollarımız, işte insanların evlerine geçiş süreleri tamamlanmadı. Yeni yeni geçiş süreleri oldu bunların. Hala da sanırım birçok eksikliklerinin olduğunu söylüyorlar evlere geçenler. Bunun dışında
Teslim sürecinde gecikme olduğunu söylüyorsunuz.
teslim süreci gecikme gecikmeli oldu zaten. İnsanlar bu konuda
Peki bu mal kaybı oldu selde, malum afet.
kesinlikle oldu.
O onların e, karşılanması noktasında e, sizin izlenimleriniz.
Onların karşılanması noktasında bazı, ben değilim.
Ya siz bir sel mağduru musunuz bu arada? Değilsiniz. Evet.
Ben sel mağduru değilim.
Etrafınızda sel mağduru olup da
Etrafımdakiler sel mağduru. Ee, onların artık kayıpları birçoğununki karşılanmış ama birçoğununki de karşılanmadığı söyleniyor. Ee, tabii bu ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır onu bilemeyeceğiz. Artık söylentilerin söylenti.
evet, onun takipçisi olacağız diyorsunuz.
Evet, evet.
Peki daha iyi bir Dereli için ne vaat ediyorsunuz? Yani partiniz özelinde sorayım artık. İYİ Parti daha iyi bir Dereli için ne vaat ediyor?
Yayla turizmin geçiş noktası. Ee, buradan geçerken de tabii buralara da e, hizmet etmemiz gerekiyor. Nasıl hizmet edeceğiz? İşte çay bahçelerini yapacağız. Gelen turlarımızın yemek yeme yerlerini organize ederiz. E, yaylanın e, daha çok e, yaylalara hizmet etmemiz gerekiyor. Orayı canlandırmamız gerekiyor. İnsanların orada daha güzel, daha e,
Konforlu, hoş vakit geçirmeleri için diyorsunuz.
konforlu yaşamlarını sağlamak. Evet. Böyle projelerimiz var.
Yani ben şimdi bir vatandaş olarak sizin söylediklerinizden şunu alayım.
Ee,
Bunun sözünü de sizden almış olayım.
evet.
Ben Giresun'dan çıktığımda yaylaya giderken gitmeden önce e, bu güzelliği göstereceğiz size diyorsunuz. Yani Dereli'nin güzelliği.
Evet.
Burası bir ilçe.
Allah izin verirse inşallah biz başa gelirsek geçiş noktamız ee, <laughs> evet.
Burası bizim bir geçiş noktamız. Ben onun sözünü alayım, siz bana sözünü verin de sonra ben size hatırlatırım.
<laughs>
Şimdi ben gittiğim yerlerden söz alıyorum yani. İki, iki vekil mutlaka alacağı sözünü aldım mesela.
Evet.
Onu bekliyorum şimdi.
Ee, şu anda mevcut şu anda mevcut hükümetin bizim milletvekillerimiz de var.
Bakalım nasıl çalışmalar yapılacak.
Ama e, selden sonraki e, verilen vaatler selden sonra yapılmadı.
Değil mi?
Giresun demek Dereli demek. Giresun'un büyük bir şeyini e, siyaseti Dereliler belirliyor orada.
Evet.
O, o haldeyken biz
Ama sorarlar size. Ben bir Nevşehirli olarak Giresun'un siyasetini belirleyen Dereli'nin hala köprü probleminden bahsetmesi de enteresan yani.
evet yani işte böyle bir şanssızlığımız var yani.
Evet, şanssızlık.
Evet, çok büyük bir şanssızlık bu.
Biz onu kıracağız diyorsunuz.
İnşallah biz onu kıracağız.
Şimdi e, Bu güzel davetiniz için teşekkür ederiz biz.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak Dereli ile ilgili izleyicilerimize, İYİ Parti ile ilgili, çalışmalarınızla ilgili aktarmak istediğiniz, söylemek istediğiniz, vermek istediğiniz mesaj varsa sizi dinleyelim biz.
İYİ Parti olarak biz inşallah geldiğimizde e, halka ineceğiz. Halkımızla iç içe olacağız. E, en kısa zamanda gençlik kollarımızı kurup Dereli'de e, onlarla birlikte bir de bizim sıkıntımız kadın politikaları başkanlığımızı kurmak.
Dereli'de.
İşte bunu da kurmaya çalışacağız. Dedim ya biraz önce, kırsal kesim olduğumuz için bir de göç olayı çok fazla olduğu için bunlarda zorlanıyoruz.
Ya bu noktadan gelen geçen çok ama kalan diyorsunuz şu an.
En büyük şeyleri, evet, kalanlarla bu işi yürütmeye çalışacağız. İnşallah güzel şeyler yapacağız bu Dereli'de. İnsanlarımızı daha konforlu, daha güzel bir yaşam kalitesi sunmaya çalışacağız inşallah.
Biz de e, size muvaffakiyetler diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Türk siyasetine kadın elinin dokunması, kadın elinin dokunduğu her yer güzel olur.
Evet.
Sizin genel başkanınız, sizler.
İnşallah, İnşallah. Evet, genel başkanımız da bir kadın.
E, Allah muvaffak etsin. E, şimdiden başarılarınızın devamını dileriz.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.